Merhaba arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Kalanço French Koi'mi göstereyim size, Variegatalı'ya. Çiçekteler. Çiçekleri nasıl olacak merak ediyorum. Böyle bir şeye benzetemedim. Tomurcuktalar. Bir açsınlar. İlk defa göreceğim. Böyle yapraklar kızardı. Normalde şurada bir tane yaprağı var, göstereyim. Bu şekilde oluyor. Bakın şu renge. Bu renk genelde yazın oluyor arkadaşlar. Şimdi soğuktan böyle e, biraz kızardılar. E, Kalanço French Koi arkadaşlar çok çok sevdiğim kalanşolardan bir tanesi. Yaprağından e, bebekler alabiliyoruz. Dalından kırarak köklendirip e, çoğaltabiliyoruz. Çok tatlı bir tür, çok güzel bir tür. Dibinde ne var? Bakın yapraktan oradan bir bebekten şöyle gösterebilir miyim ki? Bir saniye. Bakın oradan yeni bir şu bebek gelmiş. Bakın bu yapraktan olmuş arkadaşlar. Kendi kendine oradan büyümüş olmuş. Çiçeği düşmüş. Böyle çok seviyorum. İnşallah e, bu kısım da şöyle tekrar uzaklaştırayım. Heh. Çiçeklerini görürüm de böyle mutlu eder beni. Şunun tepesinden şuradan çelik vermiştim. Oradan da yavrular vermiş. Orada e, falçatam var. Falçatamın da yavruları, bebekleri var. Falçatamın çiçeği çok güzel arkadaşlar. Bakın çiçek sapı değilmiş. Gövdeden e, yavrular verdi. Oradan e, yavru vermiş. Yavrular e, büyüdüğünde çok büyük bir e, gövde, ağır bir gövde olacak muhtemelen. Ve e, kenarına bir tane destek e, çubuk dikeceğim. Bağlarım e, kırılmasın diye. Burada da böyle e, krasula türlerim var. Bunlar da özel, farklı farklı renklenen türlerim. E, burada da bebekler var. Bunlar da büyüyorlar. Size e, çekmeye devam ediyorum. Bu e, Springtime'ım, çok seviyorum. Springtime'ın çiçekleri o kadar güzel oluyor ki arkadaşlar, aylarca sürüyor. O kadar güzel ki şu arada şuradan bir iki tane çelik alınca e, bir açılma oldu. Şöyle doldurur o zaten. Oralardan da yine yavrular gelir. Şu krasulam da çok güzel. Bu benim kendi krasulam arkadaşlar. Şöyle. Aha. Bu benim kendi krasulam. Ee, belki bu baharın bir budama yapar mıyım? Bir saksı değişimi yapabilirim. Toprağını yenileyeceğim bunda. Sonra daha büyük bir saksıyı alarak daha güzel büyür. Aslında bu saksı buna daha çok iyi, biliyor musunuz? Toprağında e, Kökler artık iyice sardı. Kökler kendini tamamladığı için artık büyüme bitkiye gidecektir. Eğer büyük saksıyı alırsak önce yine e, kökte gelişim başlayacaktır ve daha sonra bitkiyi büyütecektir. Ama böyle olunca bitkiyi büyütür. Buraya da böyle e, şeyler aldım. Bu e, neydi? Sedum spuriumlardan çelikler aldım arkadaşlar. Onları böyle burada e, köklendireceğim. E, yedek böyle saksılar yapacağım. Bakın burada bir tane daha varmış, görüyor musunuz? E, pendensim. Ve bu e, Antalya'dan e, Serkan'ın e, bana hediye getirdiği e, bitki. Fakat e, ortası iyi de büyümesi acaba bahar itibariyle mi kendini gösterecek bilmiyorum. Bir türlü büyümedi. Bilmiyorum, sevmedi burayı, bu havayı, bu iklimi. Ee, bir de böyle ikili bir rozet halinde. Ee, inşallah o da büyürse çok güzel bir tür. Sonra burada ne var? Ee, Giant Blue var. Bu da Fatoş Hanım'ın bitkilerinden çok özel bir tür, güzel bir tür. Burada da yine bebekler var. Tezgahın altını gösteriyorum size bugün arkadaşlar. Buradaki bitkilerimi genelde göremiyorsunuz. Bu da yine benim e, e, klavatumum ve mirinealarım. Yine bordo olan e, krasulam. Bu da koca kızım. Bu da benim artık iyice anaç olmuş bir e, polluksum. Bundan da altlardan bir sürü bebekler gelecektir. Ortası çok güzel form aldı. Burada da yine böyle güzel bir tür Lovely Rose Agavodis'im güzelce böyle renklendi. Bu da şöyle harika oldular. Debi bebekleri falan. Burası böyle. Burada Lovely Rose bebeklerim var. Burada Phantom var arkadaşlar. Fantomlar. Bunlar çelikti, köklendiler. Orada yine çelikler var. Bebekler. Burada böyle güzel kısım var. Bunu da güneşe atacağım. Sonra bu da benim kendi anaç bitkim. Çok güzel oldu. Pes pembe oluyor normalde. E, yapraklarını kurutmuşlar. Yaprak bakımı yapmam lazım bir. Böyle alacağım bunları. Bu da köklenmiş. Şöyle bunları hep temizlemek gerekiyor. Şu sıralar bununla ilgili hiç zamanım yok. Temizlik yapmak için inemiyorum. Bunlar hep alınacak.
Burada da profilika çeliklerim var. Köklendiler. Farklı farklı çeliklerin bir arada olması. Bu neymiş? Bu da yine şuradan bakın. Şöyle bir soğuktan etkilenmiş yapraklar. Onlar da şöyle bir kenara alındı mı? Ay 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 ay. Ay aman. Tek elle bu işler zor oluyor. Tamam kızım, sana dokunmayacağım şimdi. Sonra burada ne var? Şu güzel kızım var. Bu da bakın alt yaprağı bunun da hafif bir nemlenmiş. Bakın bunlar böyle alınması gerekiyor da bunları tek elle almak zor. Şöyle su vermeyeceğim. Yine susuz bırakacağım. Önümüzdeki e, belki de bu videoyu izlerken bunlar hepsi yine örtü altına geçecekler. Koruma altına alacağız. Zirai donlar esnasında çekebilirsem bir araya yeni video sıkıştırırım. Böyle arkadaşlar, bu çiçeklikteki bitkilerimi de size bu şekilde bir göstereyim. Böyle bakın. Bu e, Trompete Pink. Bunun ismini hep unutuyorum. Bunun altı da hep yavru dolu. Daha önce de göstermiştim size. Bakın. Çok yavru yapıyor bu. E, aslında güzel kocaman olsa kıvrım kıvrım harika bir tür. E, şu neydi ya? Blue Elf miydi bu? Blue Elf herhalde. Bu neydi? Bu da Red Ruby. Bu benim Gilvaret'im. Sonra burada Dusty Rose'um. Burada da yine bir Pachyveria türü. Evet, Tutibans diye bildiğimiz aprikotmuş arkadaşlar. Ve burada da yine Graptolar, Melakolar. Evet, burada Variegata Tutibans değil. Neydi? Fred Ives. Evet, ortadan büyümeler oluşmuş, başlamış. Bunlar da tombiklerim. Bakın ne kadar geç büyüyorlar. Yeni yeni böyle dolgunlaştılar, büyümeye geçtiler arkadaşlar. Bunlar da e, artık yaza daha güzel e, dolgun dolgun olacaklardır. Burada da Lovely Rose. Orada da neydi o? Neydi neydi bakayım şöyle. Herina. Herina Variegata'ymış. Herina Variegata'ymış arkadaşlar bu. Özel türlerden yeni aldıklarımdan. İlk kışımızı geçiriyoruz. Burada da yine güzel Krasula mıydı? Sedum, pardon. Sedum türlerim var. Burada da Mebina Variegata mı bu? Öyle bir şey. Dibinde de bakın şu kırmızılara bunlar neydi bu? Bu e, Victor. Victor. Bunlar Victor. Kırmızı kırmızı oluyorlar. Bordo bordo oluyorlar arkadaşlar. Evet. Bu videomda bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.